İki.
Çok güzel bir headshot ya.
Yaz bunu! Yaz bunu! Geliyorum bir dakika. Evet, skorboardu gösteriyoruz. Bir numarada Tsubasa, iki numarada Ishizaki, üçüncü sırada Kuasaki, dörtte boşluk.
Ya
Ya abi bu ne ya? Hep bana niye gelir bu adam? Önden gitmeyeceğim ben bir daha.
boş.
Gitmiyorum ya. Tamam ben yukarı çıktım. Pandanın üstündeyim. Kim kimin üstünde?
Ne diyorsun la sen? Hayır kardeş.
Aa benim vurduğumu vurdu ya. Koa ya. Neyse.
Bak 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 olaylara bak.
Ya ka.
<laughs>
Ee, çok hoşuna gitti.
Bir düş performansımızın düşmesinin bir sebebi de bence boşluğun çığlıkları abi.
Çığlıklarımı. Çığlıkları.
Tam iyi.
Daha çığlığımı duymadın hoca.